Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün birlikte arkadaşlar bugün e, düşünüyorum ne yapacağımızı. Bugün challenge challenge video çekmeyeceğiz. Challenge videoları istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimler arkadaşlar bildirim bildirimleri de şey yapabilirsiniz. Açmayı unutmayın bildirimleri. Arkadaşlar challenge videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Günlük vlog videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Vlog videoları istiyorsunuz like atmayı unutmayın. Evde vlog. Evde vlog videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Mesela bardakta bardak challenge. Mesela arkadaşlar bardakta challenge. Hmm, bardağı gösteriyoruz. Sonra içiyoruz. Ama bilmiyoruz bardakları. Gözü kapalı içiyoruz. Tahmin etmeye çalışıyoruz. Ama bu, bunu beğenirseniz arkadaşlar, bu videoya like atarsanız, otuz beş like atarsınız arkadaşlar, o videosunu getireceğim sizlere. Bugün arkadaşlar e, gördüğünüz bugün tanıtım videosunda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar siz, e, sizlere bir şey göstereceğim. Bu bardak Brawl Stars bardağı. Brawl Stars bardağı gördüğünüz gibi. E, ben Brawl Stars oynuyorum. Ama videosunu istiyorsanız ikinci kanalında var. Brawl Stars T V diye bir kanalı var arkadaşlar. Şurada şuraları koyacağım. Siz de ona abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle bardak. Bu karakterin ismi arkadaşlar Crow. Ve bu, bu ve burada da Crow var. Burada Brawl Stars yazıyor. Burada da Enes'in bardağı. Burada da arkadaşlar kumbarası var. Dün zaten gösterdim. Gördüğünüz gibi böyle altın kapmalı. Arkası böyle. Kalem arkadaşlar. Kalem, kalem, kalem. Sizlere bir şey yapacağım. Size göstereyim. Challenge videoları istiyorsanız arkadaşlar dediğim gibi like atmayı unutmayın. Boyadım gördüğünüz gibi. Ama boyamayacağım çünkü burada tanıtım videoları çekeceğiz. Gördüğünüz gibi lambamız var. Lambamız, lambamız, lambamız. Bakın. Çok iyi değil mi? <laughs> Çok iyi. Bence bana göre iyi. Burada Enes var. Merhaba Enes.
Hı hı.
Tatlı yiyor.
Uy, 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 uy. Dönüyorum arkadaşlar. Ses televizyon sesi. Enes televizyon izliyor. Kapıyı kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kutularımız var. Bu kutularımızda Hot Wheels'lerimiz var. Gördüğünüz gibi yazılar var. Size tabletimi göstereceğim. Başlık da arkadaşlar yeni eşyalarım, yeni eşyaları aldık. Tanıtım hayır. Şey olsun. Yeni tablet aldık. Yeni tam tablet tanıtımı. Tablet tanıtımı. Tablet tanıtımı. Unuttum. Ama başlığı koyacağım. Başlıkları ben ayarlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle kaplalı. Arkasında böyle dönüyor. Arkadaşlar okullar açılsa iyi olacak. Ben okullar açılıyor diyorum. Okullar bence açılsın. Açılsın abi, açılsın. Bu kadar ya göstereceğimiz. Yeni Hot Wheels'leri de Hot Wheels'da göstereceğim. O zaman kendinize iyi bakın. O zaman iyi bakın arkadaşlar. Dışarı çıktığınızda maske, çıkmadan önce de dezenfekte, dezenfekte ve kolonya sürebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bye bye. Görüşürüz.